Şimdi bu çocuğa ben ya?
Deli Hamdi, sen kendi kendine konuşuyorsun. Anam diyor ki, deliler kendi kendine konuşur diyor.
Sen oturma. Ben senin yüzünü daha yakından görmek istiyorum.
Ben de oturuyor sandım.
Senin adın ne?
Ali.
Ali, sence ben deli miyim?
Elbet.
Nereden biliyorsun?
Herkes sana deli diyor.
Herkesin dediği bir tarafa.
Deli Hamdi, bana deli olmayı öğretsene. Ben de deli olmak istiyorum.
Öğretemem. Çünkü ben deli değilim. Hem de deli olmak iyi bir şey değildir.
Ama babam diyor ki deli olmak çok iyi bir şeymiş. Sen her istediğini yapar, her istediğini söylermişsin.
Bak Ali'ciğim, deliler ve akıllar ayrı insanlar değillerdir. Her insanda biraz delilik, her delide de biraz bilgelik vardır. Sınıfta yaramazlık yapınca öğretmenin size ne diyor?
Akıllı olun bakayım diyor.
Demek ki bazen siz de akıllı durmuyorsunuz.
Bazen.
Söylediklerimi anladın mı?
Hayır, anlamadım.
Bak, ben iyi anlatamadım herhalde.
Deli Hamdi, ben seni çok sevdim.
Ben de seni sevdim. Sen beni neden sevdin?
Ne bileyim, sanki sen akıllıymışsın, ben de koca herifmişim gibi oturup konuştum. Onu sevdim.
Demek iki büyük adam gibi konuşmamız hoşuna gitti.
Hey ya, ben de büyüyünce senin gibi deli olacağım.
Sakın ha, dur gitme! Allah'ım, ne yapıyorum bu insanlara ben? Bir dolusu beni taklit etmeye başladı. Çocuklar ise sırada. Yanlış...
Ben çıkamaz mıyım diye evin arkasındaki kalağa çıkmaya çalıştım bu adam.
İnanmayın. Bence onlar ya Hüseyin Ağa'yla itişirken kurtuldu.
Hani yanlış anlamayın da Salih'a gece kala sen çıktığını söyleyenler de var.
Halt etmiş söyleyen it oğlu.
Vallahi benim duyduğum kara çıkanı Ramazan'a benzetmişler.
Yok ya.
Ağalar, kala biri çıkmakla çıkmış da yüzünü seçen olmamış. Ey deli Hamdi, daha ne tuhaflıklar yaptıracaksın çavulların ağalarına.
Hayırlı oturmalar ağalar!
Sağ ol yeğenim. Vay Demir Hamdi, Rüstem Hamdi'ye çay getir.
Hoş gelmişsen de Hamdi.
Hoş gördüm, gül yüzünüzü hoş gördüm de oturmanızı pek hoş görmedim ağalar be.
O niye ki yeğenim?
Kuşluk vakti iki kişi kızıyor musunuz sizin? Akşama kadar kahvede oturuyor musunuz siz?
İşimiz neyin bitmiştir yeğenim. Ekini biçtik, harmanı kaldırdık. Yetmez mi?
Yetmez ağalar, gençler bunun kendinize.
Ne iş var ki Demir Hamdi? Almanya'da olsa iş yoktu. Lakin burada iş ne arar? Şehre gitsek işçi kafesinin önü kıyamet gibi.
İş çok köyde ağalar. Hani elimden gelse kalkıp ben bu delalini yapacağım ama olmuyor işte. Çocuklar her daim akşama kadar tezekliklerde oynuyor. Tezekliklerin etrafına birer çit çekseniz olmam mı diyor. Bacılar her daim bulaşık sularını kapının önüne döküyorlar. Kapıların önü vıcık çamur. Kim bilir yazlar oradan hep çipsine oluyor. Evin arkasına birer kuyu etseniz. Bacılar bulaşık sularını oraya dökse olmam mı diyor. Evlerin arasına taş döşeseniz olmam mı diyor.
Lan deli Hamdi yeğenim, eski köye yeni adet mi çıkaracak?
Ben kalktım kalkmadım böyle gördüm. Şimdi gidip kuyu mu eşeceğiz? Gidip evlerin arasına taş mı döşeyeceğiz?
Bu köyde niye ağaç yok?
Ağaç zararlıdır, deli deli konuşma. Karga konar, kuş konar, sonra ekinleri mahveder.
Sonra sabahları cak cak cak. Kahvenin dudasındaki ağaçları kestik de rahat ettik. Abi o kaldı.
He ya neydi öyle? Sabah akşam kuşlar üstümüze pisledi.
Hadi ağaçlar zararlı. Helale kooperatiften zararlı be oğlum.
Ana, bu da öğretmen gibi konuşmaya başladı.
He ya, o da ilk geldiğinde hela kooperatif diye tutturduydu da sonra köylük yeri öğrendi de rahatladık.
O akıllandı akıllandı ama bunun akıllanacağı yok, bu deli.
Evlerin arkasına birer bahçe yapsanız, bahçenin köşesine de birer helal yapsanız, bahçeye güzel çiçekler ekseniz orman mı diyor be Allah?
Lan deli diyelim, öyle güllerin, çiçeklerin içine helal olur.
Ahır zaten hela deli Hamdi. Öyle ortalık yerde hela olmaz. Şehirlerde, terminallerde, benzin istasyonlarında görüyoruz. Dışarı yapıyorlar helaları. Sonra haşa huzurdan, kokudan yanına varılmıyor.
Benim demek istediğim, yeğenim sen bizi sevmedin gibi be. Yok, muhtar, sizleri sevdim de alışkanlıklarınızı sevmedim. Sizleri sevmek başka, alışkanlıklarınızı sevmek başka. Akşama kadar bu kahvede oturuyorsunuz. Görmediğiniz cinleri, perileri tartışıyorsunuz ama evlerin arasında bir de birer taş döşemiyorsunuz. Birer kapıların önü mıcık çamur, bu çamuru göremiyorsunuz.
Öğretmen seni soruyorlar.
Orhan, Aydoğan!
Tolga?
Hamdi, Hamdi!
Allah belanı vermesin. Bu ne hal lan?
Buyurun beyler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk muhtar.
Tanıştınız galiba.
Öyle.
Hamdi Bey'le biz Ankara'da mahalle arkadaşıyız.
Memleket neresi efendiler?
Ben Amasyalıyım.
Ben de Yeniceliyim. Ankara'da üniversitede okuyorum. Deli Hamdi'nin bu köye geldiğini duyduk, bir ziyaret edelim dedik.
İyi ettiniz yeğenim, iyi ettiniz.
Baksanıza, bu Deli Hamdi doğuştan mı böyle yoksa sonradan mı oldu?
Sonradan oldu hocam. Milli Eğitim'de sürekli sistem değişti. Bu da sonunda sistemsiz bir şey olup çıktı işte. Biz kolejde Amerikan sistemiyle okuduk. Bizim kafamız karışmadı.
Bunlar kolejde Amerikan sistemiyle okudular. Amerika'ya düşman oldular. Amerika bunları görünce kafası karıştı be ya.
Yeğenim, çayınızı için de bize buyurun.
Rahatsız etmeyelim muhtar.
Yok canım, ne rahatsızlığı, biz de yatarsınız bu gece.
Sağ olsun muhtar bey, rahatsız etmeyin.
Muhtar amca, muhtar amca.
Tabii muhtar amca.
Çocuklar, muhtar amcalar gitmeden de gelin benim odayı göstereyim size.
Odan mı var senin?
Olmaz mı?
İyi, biz kalkalım o zaman. Hadi selametle, kendinize iyi bakın.
Direkt.
Durun ağalar, tarihi bir yanılgı içerisindesiniz.
Ha kurban, sen bize biraz tarihi, Fatih anlat da stresimiz geçsin.
Gazamız mübarek olsun ağalar.
Sağ ol, sağ ol seninki de. Hele ağalar gecik soluklanın şöyle bir yol. Ağalar ben aslında deli değilim. Kaçırmadılar beni. Ankara'dan arkadaşlarımla kendi isteğimle gidiyordum.
Dün Fatih Sultan Selim'di, bugün öğrenci. Bakalım yarın ne olacak?
Ağalar bu deli deli de konuşmuyor. Esas söylüyor galiba.
Sen şimdi bizi kandırdın mı yeğenim? Kısmen muhtar. Nasıl kısmen? Akıllı sözler söylemek istedim. İçimdeki deliden örnekler sundum size. Her insan tümüyle akıllı değildir ya da tümüyle deli. İçinde biraz delilik olmayan insanın tutmazmış aklının mayası.
Ya yeğenim, sen şimdi akıllı mısın, deli misin?
Hasan amcam benim. İnsanlar deliler ve akıllar diye ikiye ayrılmazlar. Kimi içindeki deliği saklamayı iyi becerir, kimi beceremez. İşte fark bu kadardır.
Ben dedim size, akıllı bu adam, akıllı.
Köyümüzün havası suyu gelmiştir ve deli akıllanmıştır.
Ya ağalar, bırakın garibin yakasını. Hangi deli çıkıp da ben akıllıyım ne?
Ya bu diyor işte.
Ya iyi ya, deli olduğu için diyor.
Delisin, akıllısın. Her neyse yeğenim, biz senden memnunuz.
Biz senden memnunuz, Allah da memnun.
Ben de sizlerden memnunum. Yalnız şimdi bırakın gideyim de arkadaşlarımı kurtarayım. Beklerler. Hakkınızı da helal edin bana.
Helal olsun.
Şimdi size son bir sözüm var. Komşu köylerde deliler varmış. Sizin köyde yokmuş. Siz de bu yüzden gazeteye ilan verip bir deli buldunuz. Kendi içinizdeki deliyle hiç tanıştınız mı? Deli amcaya özendiniz. Peşinden koştunuz. Ya kendi içinizdeki deli, ya kilit altında tuttunuz onu ya da ortalığa sandınız. Soğuk kış gecelerinde kapınızı çaldı düşlerinizde. İçeriye buyur etmediniz. Tıpkı Deli Hamdi gibi. Sokaklarda bıraktınız onu. Belki karnını doyurdunuz ama ne derdini dinlediniz, ne de elinden tutup